Selam gençler, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Manyetizma konusunun son konu anlatım videosuyla beraberiz. Gözünüz aydın diyorum arkadaşlar. Çok yorucu bir video serisiydi ama değdi mi? Sonuna kadar değdi. Çünkü Ö S Y M A Y T sınavında her sene manyetizmadan soru ve sorular soruyor. Dolayısıyla öyle hızlı hızlı öğrenebileceğimiz, geçiştirebileceğimiz bir konu değildi. Güzel bir şekilde öğrenmemiz gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar bu videodaki konumuz öz indüksiyon akımı olacak. Nedir öz indüksiyon akımı? Akım değişiminden dolayı oluşan elektromotor kuvvetine öz indüksiyon E M K'sı, oluşan akıma ise öz indüksiyon akımı denir. Şimdi biz bundan önceki videolarda indüksiyon akımı diye bir şey öğrendik. Akı değişiminden dolayı oluşan akıma indüksiyon akımı deniyordu. Ama burada dikkat edin arkadaşlar, akım değişiminden dolayı. Yani indüksiyon elektromotor kuvveti dediğimiz olay neydi? Akı değişiyordu. Yani bir devrede, bir tel çerçevede eğer akı değişirse bu akı değişimini zamana bölerek oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetini buluyorduk. Hatta burada da bir eksi vardı çünkü azalanı arttır, artanı azalt diye bir mantığımız var. Aynı mantık burada da geçerli arkadaşlar. Fakat öz indüksiyon akımında akım değişmesi gerekiyor. Dolayısıyla oluşan öz indüksiyon elektromotor kuvveti ise şuna öz diyelim. Şöyle bulunuyor arkadaşlar. Formülden sorumlu değilsiniz, yanlış anlamayın ama neyin nasıl etkilediğini bilin diye bu formülü yazıyorum. Bakın delta I bölü delta T diye bir formül var. Yani akım değişirse oluşan E M K'ya öz indüksiyon elektromotor kuvveti deniyor. Dolayısıyla devrede bir E M K oluştuğu için devrede bir akım oluşuyor. Şimdi oluşan bu öz indüksiyon akımının yönünü nasıl bulacağız? Devre akımı azalıyorsa onu arttırmak için onun ile aynı yönde, eğer devre akımı artıyorsa onu azaltmak için ona zıt yönde oluşur. Dolayısıyla önce biz devre akımının yönünü bulmamız gerekiyor. Burada devre akımı pilin artı kutbundan çıkar her zaman. Artı kutbundan çıkıyor ve şu şekilde gidiyor. Yani hangi yönde? Bir yönünde. Eğer bu devredeki akım azalırsa onu desteklemek için bir yönünde bir öz indüksiyon akımı oluşur. Eğer bu devredeki akım artıyorsa onu engellemek için iki yönünde, yani ona zıt yönde bir öz indüksiyon akımı oluşur. Olayın mantığı budur arkadaşlar. Şimdi reosta sağa çekilirse arkadaşlar, bu reosta sağa çekildiği zaman şu anda devredeki direnç şu kadarken reosta sağa çekildiği zaman devredeki direnç bu kadar oluyor. Yani büyüyor. Şimdi bir e, elektrik devresinde hani Ohm yasası gereği biz ne yapıyoruz? V eşittir I çarpı R diye bir kuralımız var değil mi? Eğer bir devrede direnç artarsa pil değişmediği için direncin artmasına akım azalarak karşılık veriyor. Dolayısıyla reosta sağa doğru çekilirse devrenin akımı azalıyor. Devre akımı azalıyorsa onu arttırmak isteyecek. Dolayısıyla ona destek olacak. Devre akımı bir yönünde olduğu için ona destek olmak için bir yönünde bir öz indüksiyon akımı oluşacak. Bakın burada bir yönünde bir öz indüksiyon akımının oluşacağını söylüyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir tane Ö S Y M tarzı soruyla devam edelim. X ve Y bobinleriyle kurulan devrede K anahtarı kapatılıp açılarak R direnci üzerinden bir akım geçmesi sağlanıyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle bir devrede pil varsa o devrede biz akım oluştururuz. Dolayısıyla devre akımı diye bir şeyden bahsedebiliriz. Yani öz indüksiyon akımı oluşacaksa bu devrede oluşur. Bu devrede herhangi bir pil yok. Dolayısıyla bu devrede öz indüksiyon akımı değil, indüksiyon akımı oluşur. Buna bir kere dikkat edelim. Buna göre hangileri doğrudur? Anahtar kapatılırken. Şimdi arkadaşlar X bobininde devre akımına zıt yönde öz indüksiyon akımı oluşur diyor. Öncelikle anahtar açıkken bu devrede bir devre akımı diye bir şey var mı? Yok. Peki anahtarı kapattığınızda devrede ne tarafa doğru bir akım oluşuyor? Artıdan yola çıkıyor ve şu tarafa doğru bir akım oluşuyor değil mi? Devre akımı. Şimdi başlangıçta bu devrede akım yoktu. Anahtarı kapattığınızda bir akım oldu. Demek ki devre akımı arttı. Devre akımı artıyorsa onu azaltmak için ona zıt yönde bir ne oluşur arkadaşlar? Öz indüksiyon akımı oluşur. Bakın diyor ki akıma zıt yönde bir öz indüksiyon oluşur. Doğru. Anahtar açılırken R direnci üzerinden iki yönünde indüksiyon akımı oluşur. R direnci burada, iki yönde bir indüksiyon oluşur mu? Şimdi bu anahtar kapalı. Dolayısıyla bu bir artık elektromıknatıs. Ne yapıyoruz? Akımın geldiği taraftan elimizi bobine sarıyoruz. Bakın akım alt tarafa doğru gidiyor. Biz de alt tarafa doğru şu şekilde sarıyoruz. Bu bobinin manyetik alan çizgileri bakın baş parmağım sağ tarafı gösteriyor. Yani manyetik alan çizgileri buradan çıkıyor. Buraya da giriyor. Şimdi bu çıkan manyetik alan çizgilerini benim size tavsiyem arkadaşlar, buradan çıkartın. Daha sonra Y bobininin içerisinden geçirdikten sonra tekrar X bobinine gelin. Yani buradan çıkın ama Y bobininin de içinden geçin. Daha sonra gelip X bobinine dönün. Şimdi arkadaşlar şu anda Y bobininin içerisinde sağa doğru bir manyetik alan çizgileri var mı? Var. Kimden dolayı? X bobininden dolayı. Şimdi anahtarı açtığınızda bu devre artık sona eriyor değil mi? Yani manyetizma, manyetik alan çizgileri bitiyor. Peki biz ne yapacağız? Manyetik alan çizgilerini tekrar oluşturmaya çalışacağız. Yani azalanı arttıracağız. Dolayısıyla anahtar açılırken manyetik alan çizgileri giderek azalır. Bunlar azaldığı için biz de bunlara destek olmak için bunlarla aynı yönde bir e, ne oluşturmamız lazım? Manyetik alan oluşturmamız lazım. O zaman siz bu Y bobinini bu şekilde sarmanız gerekiyor ki bakın baş parmağınız sağ tarafı göstersin. Peki bu şekilde sarmak için buradan mı gelmeniz gerekiyor? Bir yönünde mi? Bir yönünde gelirseniz üste çıkıyorsunuz. Yani böyle sararsınız, olmaz. Biz nereden geleceğiz? İki yönünde gelip şu şekilde sarıp baş parmağımız sağ tarafı gösterecek. Yani iki yönünde bir indüksiyon akımı oluşur. Bakın öz indüksiyon demiyoruz çünkü bu devrede akı değişiyor. Yani manyetik alan çizgilerinin sayısı değişiyor. O yüzden burada oluşan akıma indüksiyon denir.
Anahtar açılırken X bobininde devre akımı yönünde öz indüksiyon oluşur. Bu sefer tekrar X bobinine döndük. Anahtar kapalıydı, açılırken diyor. Kapalıyken bu devrede bir akım var değil mi? Ama açtığınızda devredeki akımı yok ediyorsunuz. E devredeki akım yok oluyorsa demek ki devre akımı azalıyor. E biz de devre akımını arttırmak isteyeceğiz. Yani onunla aynı yönde bir öz indüksiyon oluşturacağız. Bakın devre akımı yönünde öz indüksiyon oluşur. Bu da doğru arkadaşlar. Buradaki ikinci şık biraz kritik. Çünkü ikinci Y bobininde akı değişiyor. Akı değiştiği için de indüksiyon oluşuyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Lorentz kuvveti. Yüklü bir parçacığa aynı anda hem elektriksel kuvvet hem de manyetik kuvvet etki ederse bu iki kuvvetin bileşkesine biz Lorentz kuvveti diyoruz. Bakın arkadaşlar, burada artı yüklü bir parçacık artı ve eksi olan bir paralel levhanın arasına gönderildiği zaman bu parçacığa elektriksel bir kuvvet etki edecek. Peki etki eden elektriksel kuvvet ne tarafa doğru olacak? Artı yükler bu artıyı aşağı doğru iteceği için etki eden elektriksel kuvvet aşağı doğru, yani şu şekilde olacaktır. Ama bizim parçacığımız aynı zamanda bir manyetik alan içerisinden geçtiği için bu parçacığa manyetik kuvvet de etki edecek. Manyetik kuvvet neydi? Baş parmağımız hızı gösteriyordu. Dört parmağımız manyetik alanı gösteriyordu. Şimdi hız sağa doğru, baş parmağımı sağa doğru yaptım. Dört parmak sayfa içine, bakın sayfa içine, o zaman avuç içim yukarıyı gösteriyor. Yani artı yüklere etki eden kuvvet yukarı doğrudur diyoruz. Dolayısıyla bu parçacığa yukarı doğru da bir manyetik kuvvet etki ediyor. Şimdi arkadaşlar, eğer bu parçacık yatay bir düzlemde ise parçacığın kütlesi hiçbir şekilde işleme dahil edilmez. Çünkü yatay düzlemde bir cismin ağırlığı zeminin içerisine doğrudur. Zeminin tepkisi de cisme doğrudur. Dolayısıyla bu bunu götürür. Yani yatay düzlemde ağırlıkla bizim bir işimiz yok. Sorularda da genellikle yatay düzlemde sorulur. Şimdi bu parçacığa etki eden elektriksel kuvvet ve manyetik kuvvet eğer birbirine eşitse bunlar birbirini götürür ve parçacık o zaman iki yolunu izler. Yani dümdüz hareket eder. Yani şöyle yazalım. Eğer elektriksel kuvvet manyetik kuvvete eşit olursa parçacığımız hangi yönde hareket eder? İki yönünde hareket eder. Eğer arkadaşlar elektriksel kuvvet büyükse o zaman bunun dediği olur. Yani parçacık aşağı doğru sapar, üç yönünde sapar. Eğer elektriksel kuvvet büyükse hangi yönde sapar dedik? üç yönünde sapar. Eğer manyetik kuvvet büyükse o zaman da bir yönünde, yani onun dediği tarafa doğru sapma gerçekleşecektir arkadaşlar.
Şimdi burada çok güzel yorum soruları gerçekten geliyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Elektriksel kuvvetin formülünü bilmemiz gerekiyor. Nedir elektriksel kuvvet? Q çarpı E'dir. Peki manyetik kuvvet nedir? Q çarpı V çarpı B'dir. Dolayısıyla arkadaşlar burada yükler birbirini götürüyor. Ancak yüklerin büyüklükleri birbirini götürüyor. Yani burada yüklerin işaretleriyle ilgili herhangi bir sadeleştirme yapmamız söz konusu değil. Yükün işareti burada son derece önemli. Çünkü bu artı eksi olursa etkeden elektriksel kuvvet ve manyetik kuvvetin yönü değişiyor. Ancak burada Q yazmasın, iki Q yazsın bir önemi yok. Çünkü Q'lar birbirini götürüyor. Peki arkadaşlar burada elektriksel alan dediğimiz olay nedir? Paralel levhalarda elektriksel alan levhaların arasına bağlanan e, pilin voltuna ve levhaların birbirine olan uzaklığına bağlı. Yani D'ye bağlı aralarındaki mesafe. Yani bu E yerine pilin voltu bölü D yazabilirsiniz. Şimdi yorum sorularında size şu sorulacaktır. Örneğin diyecek ki cisim şu anda iki yönünde hareket ediyor. Yani sen diyeceksin ki demek ki elektriksel kuvvet manyetik kuvvete eşit. Peki diyecek bu paralel levha birbirine yaklaştırılırsa cisim ne tarafa hareket edecek? Şimdi paralel levha birbirine yaklaştırıldığında D küçülüyor. D küçülürse elektrik alan büyüyor. Elektrik alan büyürse o zaman onun dediği oluyor. O ne tarafa gitmek istiyor? Bakın arkadaşlar üç yönü. Diyeceksiniz ki parçacık üç yönünde sapar. Farz edelim ki dedi ki pilin voltunu yükselttik, ne olur? O zaman diyeceksin ki pilin voltu yükselirse yine elektrik alan büyür ve o kazanır. Dolayısıyla onun dediği olur ve üç yönünde saparız. Manyetik alan büyütülürse derse o zaman onun dediği olur. Yani bir yönünde saparsın. Veya işte parçacığın hızı arttırılırsa derse, bakın parçacığın hızı artarsa ne taraf artıyor? Manyetik kuvvetin olduğu taraf artıyor. Dolayısıyla yine onun dediği olur ve bir yönünde saparız. Yani bu şekilde yorum soruları gelebilir ama derse ki yükün büyüklüğü Q iken iki Q yapılırsa, bakın arkadaşlar bu iki Q yapıldığında burası da iki Q oluyor. Yani herhangi bir etki yaratmıyor. Ama derse ki yük artı iken eksi yapılırsa arkadaşlar o zaman son derece değişik şeyler olabilir. Çünkü o zaman manyetik kuvvetin yönü aşağı doğru döner. Elektriksel kuvvetin yönü yukarı doğru döner. Yani soruyu yeniden yorumlamamız gerekiyor. Hani hangisi büyükse onun dediği olacak tabii ki ama e, eskiden manyetik kuvvet büyük olunca bir yönünde sapıyordu. Şimdi manyetik kuvvet büyük olursa üç yönünde sapacak. Yani bir soruda eğer derse ki size parçacık başlangıçta üç yönünde sapıyor.
Ee, daha sonra e, yükün işareti değiştirilirse hangi yönde sapar derse siz bu sefer bir yönünde sapar demeniz gerekiyor. Çünkü ona etkeden manyetik kuvvetin yönü değişti. Dolayısıyla burada yükün işareti olayı son derece etkiliyor arkadaşlar. Şimdi Lorentz kuvvetinin uygulamalarına metal dedektörleri, metal, trenlerde kullanılan frenleme sistemi, metal parayla çalışan otomatlar, malzemelerdeki kusurları tespit eden cihazlar ve parçacık hızlandırıcılar örnek olarak verilebilir. Zaten size birazdan bir videoda izleteceğim arkadaşlar. Yani deneysel gösteriler yapacağız. Lorentz kuvvetinin etkisiyle yüklü parçacıkların yörüngelerinin ve hızlarının değiştirilebilmesi birçok teknolojik gelişmeye zemin hazırlamıştır. Yani yükü istediğiniz tarafa saptırarak işte bunu teknolojide kullanıyoruz. İletken çubukların ve tellerin manyetik alan içerisinde hareketiyle veya değişken bir manyetik alanın etkisiyle indüksiyon elektromotor kuvveti oluşur. Bunlara girdap akımları denir. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili de sizlere hani deney e, ortamda ya da günlük hayatta nerelerde kullanıldığı ile ilgili video, videoda birazdan göstereceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Mesela arkadaşlar bir ipin ucuna bir metali, şu şekilde bir metali bağladınız ve serbest bıraktınız. Ne olur arkadaşlar? Metal düzgün basit harmonik hareket yapar değil mi? Şu şekilde gitme gelme hareketi yapar. Ancak arkadaşlar siz eğer burada bir manyetik alan oluşturursanız, yani örneğin noktaların olduğu bir manyetik alan içerisinde bu levhayı serbest bırakırsanız bu levha çok kısa bir süre içerisinde duruyor arkadaşlar. Neden duruyor? Çünkü levha manyetik alanın içerisine girerken bu levhanın içerisindeki noktalar artıyor. Noktalar artınca levha bundan rahatsız olup çarpı oluşturmak istiyor. Çarpı oluşturmak için levha üzerinde şu yönde bir akım oluşuyor. Bakın şu yönde. Bakın baş parmağım çarpı. Yani levha içeri girerken levha üzerinde arkadaşlar şu yönde bir indüksiyon akımı oluşuyor. Fakat levha içeriden çıkarken, yani hareketini tamamlayıp şuradan ortamı terk ederken, biraz uzun çizeyim olay anlaşılsın diye. Ortamı terk ederken bu sefer de levhanın içerisinde ne vardı? Normalde noktalar vardı. Ortamı terk ederken o noktalar azalıyor. Bu sefer de azalanı arttırmak gerektiği için nokta oluşturuyoruz. Yani şu şekilde yapmamız gerekiyor ve yukarı doğru bir e, akım, manyetik alan oluşturmamız gerekiyor. O zaman oluşan akım şu yönde oluşuyor. Yani levha içeri girerken bu yönde, levha dışarı çıkarken bu yönde. Dolayısıyla levhayı sürekli engelleyici, hani azalanı arttır, artanı azalt mantığıyla levhanın hareketini sürekli engelleyici yönde bir indüksiyon akımı oluşuyor. Dolayısıyla bu indüksiyon akımından dolayı da bu levha hem metal olduğu için, üzerinde akım oluştuğu için hem ısınıyor. Hani girdap akımları metali ısıtıyor. Dolayısıyla bu ısıtma etkisiyle indüksiyon ocakları da yapılıyor.
Şimdi do, e, aynı zamanda arkadaşlar bu metalin hareketini engelleyici bir etki oluşturduğu için metalin hareketini yavaşlatıyor ve tren, hani metro trenlerinde frenleme sistemlerinde falan kullanılır dedik ya. Dolayısıyla hareketi yavaşlatıcı bir etki olarak da bundan faydalanılıyor diyelim. Şimdi burada başka ne anlatabilirim? Girdap akımları bir iletken üzerinde dolanırken iletkenin sıcaklığını arttırır. Çünkü sürekli iletken üzerinde e, ters yönde akımlar oluşuyor. Bu özellik indüksiyon ocakları ve indüksiyon fırınlarında kullanılır. İndüksiyon ocağı el yakmaz. İndüksiyon ocaklarına uygun tencere tabanında oluşturduğu girdap akımları ile tencerenin sıcaklığını arttırır. Yani tüm olay indüksiyon akımı, hani azalanı arttır, artanı azalt mantığıyla bu levha üzerinde sürekli akım oluşturuyoruz. Bu akımda iletkeni ısıttığı için bunun ısı etkisinden faydalanarak işte ocakları üretebiliyoruz. Bu deneyimizde ise indüksiyon akımını ve indüksiyon akımının kullanıldığı yerleri nerelerde kullanılıyor demiştik arkadaşlar. Metrolarda frenleme sistemlerinde kullanılıyor dedik. İndüksiyon ocaklarında ısıtma olarak kullanılıyor dedik. Birçok yerde kullanıldığından bahsetmiştik. Şimdi bu deneylerle bunu göstereceğiz. Şimdi indüksiyon akımının oluşmasının ana nedeni neydi? Akı değişimi değil mi? Akı değiştiği zaman akı artarsa onu azaltacak yönde oluşuyordu. Akı azalırsa da onu arttıracak yönde oluşuyordu. Yani Lenz yasası gereği azalanı arttırıyordu, artanı azaltıyordu. Dolayısıyla da bu bir etki tepki gibi düşünülebilir. Yani hızlanmak isteyen bir şeyi yavaşlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın şimdi burada bir mıknatıs var. Burada da halkalar var. Yani bakır halkalar var. Şimdi bu bakır halkaların uçları birbirine temas etmediği için tam bir daire oluşturamıyorlar. Dolayısıyla da herhangi bir böyle dairesel birbirini tamamlayan yüzeyler olmamış oluyor. Çünkü en sonunda kablo birbirine bağlanmadığı için kablo açık. Dolayısıyla mıknatısı burada bırakıyor arkadaşlar. Bakın ne olacak? Mıknatıs herhangi bir yavaşlamaya maruz kalmıyor. Direkt düşüyor. Çünkü herhangi bir indüksiyon akımı oluşmadı. Buradaki halkalar tamamlanmadığı için. Şimdi ise kabloyu arkadaşlar birbirine dokunduruyor. Bakın artık halkalar tamamlanıyor. Burada halkalar olduğu için mıknatısın nasıl indiğine bir kez daha dikkat edin arkadaşlar. Yavaşlayarak iniyor arkadaşlar. Bakın halkaların içerisinden geçerken ne kadar yavaşladığını siz de görüyorsunuz. İşte bu olayın aynısı iki bin on dokuz A Y T sınavında manyetizma sorusu olarak gelmişti. Bu olayın nedeni nedir? İşte mıknatıs yukarıdan aşağı doğru inerken mıknatısın manyetik alan çizgileri halkaların içerisinden iyice artmaya başlıyor. Halkalar da bundan rahatsız olup yukarı doğru bir manyetik alan oluşturuyorlar. Yani şu şekilde akım oluşturarak yukarı doğru manyetik alan oluşturuyor.
Yani sanki mıknatısa karşı bir mıknatısmış gibi davranıyor. Yani bu mıknatısın N kutbu aşağı doğruysa bu halkalarda yukarı doğru bir N kutbu varmış gibi davranıyor ve bu mıknatısı yavaşlatıyor. Şimdi arkadaşlar aynı olay, bakın dikkat edin. Bakır bir zemin var burada. E bakır zemin demek sonuçta bu zeminin birbirini tamamlayan bir madde olduğu için, yani ben bu bakır zemini şu şekilde kocaman halkalar olarak düşünebilirim. Bir sürü halka var burada. Yani sonuçta burada bir kopukluk var mı? Yok. E bu halkalar e, birbirini tamamladığı için bu halkaların içerisinde manyetik alan değiştiği zaman halkalar da onu engellemeye çalışıyor. Yani tıpkı eylemsizlik gibi arkadaşlar. Halkalar bunu indüksiyon akımlarıyla engellemeye çalışıyor ve hareketi yavaşlatıyor. Normalde arkadaşlar bakır mıknatısı çeker mi? Çekmez. Yani mıknatıs oraya yapıştığı için yavaşlamıyor. Girdap akımları ya da indüksiyon akımları dediğimiz hani azalanı arttır, artanı azalt, yani ters olaydan dolayı bu mıknatıs aşağı doğru inerken ne oluyor arkadaşlar? Bakın yavaşlayarak iniyor. Birkaç kere daha benzer şeyleri sizlere göstereceğim. Gerçekten de çok e, güzel, değişik, izlemesi de çok zevkli. Bakın kocaman mıknatıs var arkadaşlar. Bıraktığında yere nasıl indiğini görüyorsunuz. Sanki böyle alttan bir şey onu itiyor gibi oluyor. Zaten öyle oluyor. Azalanı arttır, artanı azalt mantığı gereği mıknatısın kutbuna ters kutupta, yani onu yavaşlatıcı yönde bir manyetik kuvvet oluşturuyor. Dolayısıyla mıknatıs o şekilde iniyor. Şimdi bu öğretmenimiz ise yaptığı deneyde bakın herhangi bir mıknatıs kullanmıyor. Burada bir alüminyum levha kullanmış. Alüminyum levhayı bir basit sarkaç gibi bıraktığında alüminyum levhanın normal bir şekilde hızlı hızlı sallandığını görüyorsunuz değil mi? Herhangi bir yavaşlama yok. Ama bir mıknatıs getirip mıknatısın içerisinde bakın şu anda alüminyum mıknatısı çekmiyor. Yani bu bunu zaten sevmez. Alüminyumla mıknatıs birbirine yapışmaz ki. Mıknatıs alüminyumu çekmiyor. Ama arkadaşlar bakın şimdi bıraktığında hemen yavaşlıyor. Neden yavaşladı? İşte az önce anlattığımız şeyle aynı. Yani hızlanan bir cismi ters yönde etki göstererek yavaşlatıyor. Hani borunun içerisinden bırakılan mıknatıs, bırakılan mıknatıs nasıl yavaşladıysa aynı mantık, yavaşlıyor. Deneyi bir de şöyle tekrar ediyor. Bakın buralarına bir sürü çizik atılmış, yani boşluk yapılmış. Haliyle artık burada birbirini böyle tamamlayan güzel halkalar oluşamıyor. Sonuçta her yerini çizmiş, eksiltmiş. Yani burada böyle güzel güzel bir sürü halka oluşamadığı için arkadaşlar oluşan indüksiyon akımı da ne oluyor? Çok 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 zayıflıyor.
Yani eskisine göre çok çok az bir e, indüksiyon etkisi kalıyor. Dolayısıyla bakın deneyi başlatalım. Zaten pek yavaşlamadığını da göreceksiniz. Çünkü girdap akımları yeterince oluşamıyor arkadaşlar. Olayın nedeni de bu. Öğretmenimiz bu şu anda onu anlatıyor. Bakın herhangi bir yavaşlama neredeyse söz konusu değil. Şimdi indüksiyon ocakları diye bir şey var arkadaşlar. E, indüksiyon akımıyla bir maddeyi ısıtabiliyorsun. Çünkü e, iletken tellerden akım geçtiği zaman tellerde bir dirençle karşılaşıyor. Elektrik akımı telin içerisinden öyle elini kolunu sallayarak geçemez. Dolayısıyla tel bir direnç gösteriyor. Direnç gösterince de metal ısınıyor. E ısınınca ne oluyor? Gördüğünüz gibi e, kıpkırmızı oluyor. Yani sıcaklığı bilmem kaç dereceye kadar artıyor. İşte buna da indüksiyon ocağı diyoruz. Bakın arkadaşlar ortalıkta ne bir gaz yanıyor, ne tüp var, ne işte bir ateş, odun, kömür, hiçbir şey yok. Sadece elektrik akımı var. Elektrik akımı sayesinde arkadaşlar burada değişen bir manyetik alan oluşturuluyor. Değişen manyetik alana karşı bu iletken sürekli tepki göstermeye çalışıyor. Yani azalırken arttırmaya çalışıyor, azalır artarken azaltmaya çalışıyor. Sürekli akım üretiyor. Sürekli akım üretince de bu ne yapıyor arkadaşlar? Isınıyor. Gördüğünüz gibi çok yüksek sıcaklıklara kadar indüksiyon ocaklarıyla ısıtabiliyoruz. Benzer bir şeyi bu öğretmenimiz de yapıyor. Bakın burada e, buradaki bölgeye demiri soktuğunda, yani indüksiyon akımının oluşan bölgelerinde ne kadar net bir şekilde sıcaklığı hemen yükseltebildiğini görüyoruz. Bu olaydan yararlanarak arkadaşlar indüksiyon ocakları yapılmış. Bakın bu ocaklar her, herhangi bir şekilde elinizi yakmaz. Çünkü burada bir ateş yok ki. Yani burada yanan bir tüp ya da bir şey yok. Normal elektrikli ısıtıcıların içerisinde rezistans vardır. Fişi taktığında rezistans ısınıyor. Kettle'ın içerisinde de aynı şekilde rezistans suyu kaynatıyor. Yani elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşüyor ve oradan suyu kaynatıyor. Ama bunlar öyle değil. Bunlarda az önce gösterdiğim mantık var. Yani böyle birbirine geçmiş bir sürü bakır teller var. Bu tellerin içerisinden e, yönü ve şiddeti değişen manyetik alanlar gönderiliyor. Dolayısıyla o manyetik alana karşı senin koyduğun tencere de bu ocağa uyumlu bir tencere ise, dolayısıyla o tencere ne yapıyor? E, girdap akımları nedeniyle, yani indüksiyon akımları nedeniyle ısınıyor. Ve kesinlikle elini yakmaz. Yani buraya elini koy, hiçbir şekilde elinle iletişime geçmiyor. Çünkü senin elin bir e, demir gibi, bir bakır gibi iletken bir malzeme değil. Dolayısıyla da hiçbir şey olmuyor. Yani Mesela yemek taşıyor ama taşan yemek yanmıyor. Yani buraya arkadaşlar süt dökülsün, yığılsın ama süt yanmıyor. Ama normal ocağa süt dökülse biliyorsunuz rezalet oluyor arkadaşlar. Bir kere başıma geldi. Neredeyse evden kovuluyordum yani. Faciaya her yer süt oluyor. Tencerenin alt yapısında, o ocağın iç yapısında böyle bakır e, malzemeler var. Dolayısıyla bunlar bu şekilde çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar yumurtayı kırdı. Ne kadar ilginç bir görüntü değil mi? Yumurtanın bu tarafı indüksiyon akımı sayesinde ısınan tavadan dolayı pişiyor. Ama yumurtanın diğer tarafı aynı ocağın üzerinde olmasına rağmen bir derece bile sıcaklığı artmıyor. Yani ne kadar güvenli, ne kadar güzel bir görüntü. Umarım faydalı bir deney videosu olmuştur.